Arkadaşlar. Yeniden başlıyoruz. Gelenler bir selam yazarsa sevinirim. Öncelikle uzun süre sonra Instagram canlı yayınlarına başladık. Tabii Twitter'da da var. Canlı sohbetlerimiz oluyor. Birincilik, ikincilik, üçüncülükle alakalı playoff dönemindeyiz artık. Bundan sonra buralarda yayınlarımız olacak. Maçlardan sonra konuklarımız da olacak. Artvin Hopaspor Teknik Direktörü Cem Cambaz ve Transfer Merkezi Koordinatörü Hüseyin Karabacak'la beraber olacağız. İstekleri gönderdim. Yayınımıza katılmalarını bekliyorum. Yayınımıza katıldıkları anda Cem Hocam katıldı. Evet.
Merhabalar, hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar Cem Hocam.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Benim ses...
Sesim geliyor mu?
İyi akşamlar. Sesiniz geliyor. Eko var mı arkadaşlar?
Benim seste sıkıntı var mı?
Hüseyin sen 10 numarasın.
Maşallah.
Teşekkür ederim. <laughs> Eyvallah hocam benim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. İyiyiz çok şükür. İşte bir sezonu bitirdik. Hayırlısıyla artık biraz böyle hem dinlenme hem sezonun yorgunluğunu atma. Biliyorsunuz bu işler hemen tekrar başlıyor. Hem de böyle yayınlar olunca çok da sevinerek ve isteyerek katılıyoruz ve takip ediyoruz biz sizleri. İnşallah lig daha devam ediyor. Şampiyonluğa oynayan takımlara, şampiyonluğu garantileyen takımlara bir üst ligde başarılar diliyorum. Playoff'ta da playoff mücadelesi yapan 4 gruptaki takımlara da bundan sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Düşen takımlara da artık bir ders alıp bir an önce tekrar toparlanıp doğru bir şekilde yapılanma yaparak üst liglerde devam etmeleri için mücadelelerine devam etmelerini diliyorum.
Hocam Sakarya'dan selamlar var. Bir tanesini de okuyayım. Alper abi yazmış. Cem Cambaz hocamız 10 numara adamdır. Sakarya kendisini çok sever. Sakarya'nın ikinci lige çıktığı kadroyu kendisi kurmuştu. Selamlarımızı iletirseniz sevinirim diye de yazmış.
Aleykümselam diyorum. Sakarya her zaman söylüyorum. Bizim ikinci memleketimiz gibi oldu. Orada çok güzel işler başlamıştık, başarmıştık. Erken bıraktık orada ama bizim kurduğumuz takım hem o ligde şampiyon oldu hem de ertesi sene 2-3 baktığınızda öne bir Batuhan, Zahit ve Dilaver'le ikinci ligde de finali kaybetti biliyorsunuz Karagümrük'e. O takımın en azından olgusunu, kimyasını biz kurmuştuk. Üçüncü sıradayken de bırakmıştık. Bizden sonra da Tuncay Hoca gelmişti, Tuncay Şanlı. Bu şekilde devam etti. Sakarya'yı ben de çok severek takip ediyorum. Çok dostlarım var. Buradan bütün Sakarya spor sevdalılarına, özellikle Tatangalara selamlarımı, saygılarımı da iletiyorum.
Peki. Hocam sizi Hüseyin söze gireceğim ama önce ben bir Hopaspor'la alakalı düşüncelerimi söyleyeyim. Sizi çok eleştirmiştim hocam hatırlıyorsanız. Hatta biz ekip olarak Ufuk hocam, Hüseyin Karabacak biz eleştirmiştik. İlk geldiğinizde bir başarısızlığınız vardı.
Evet.
Sonrasında da yukarıya doğru tırmanan bir başarınız vardı. Tabii ki hakkınızı takdir ettik sonrasında da. Ne oldu, ne değişti hocam?
Ya şimdi şöyle bir şey. Devrenin bitmesine 3 maç kala gitmiştik. Biz 16 puanı vardı. Ve baktığınızda takımda iyi oyunculardan kurulu bir ekipti. Hopaspor yıllardır, bir sene önce de biliyorsunuz playoff'ta Erzincan'a kaybetmişti birinci yarı finalde. Biz de hani bu baktığımızda grup da çok güzeldi yani. Daha önceden görüştüğümüz takımlar da vardı. Hopa camiasından da böyle bir talep gelince bizle alakalı. Biz de olumlu bir şekilde değerlendirdik. İlk antrenmana çıktık. Hemen ertesi gün maça gittik zaten, Malatya maçına. Bir de mesafede olduğu için 10 saat otobüste falan. Gittik, hani takımı da çok tanımıyoruz. Baktık 4-0'da kaybettik yani. Şu vardı, oyuncuların bazılarında devre arası gelse de gitsem psikolojisine girmişlerdi. Zaten bizim gittiğimizde yani 30 golle ligin en çok gol yiyen takımıydı. Bizim zaten o maç sonra bir de Çankaya'ya kaybetmiştik içeride. Dedim ondan sonra zaten baktığımızda o periyotta da pazar çarşamba maçlarıydı herhalde yanılmıyorsam. Yani bir haftalık bir sürecimiz vardı. Orada doğru 3D kuralında teşhisi doğru koyduk. Biz Fatsa'ya tamamen altyapıdan kurulu ve ikinci devre bizle devam edecek oyuncularla devam gittik. Diğer 7 tane 6 tane oyuncuyu Fatsa maçı kadrosuna almadık zaten. Baktığımızda biz orada çabuk teşhisi hemen koyup, çünkü bu kadar çok gol yerseniz bir fazla atmanız gerekiyor. Özellikle 3. liglerde. Ha, bu savunma futbolu değil. Bence savunma en önemli. Birazdan daha da çok değindiğimizde. Yani ben hücum futbolu oynatmayı seven bir antrenörüm. Tabii ki ama bu çok önemli. Yani top rakipteyken de futbolun doğrularını yapmak gerekiyor. O arada hatırlarsanız Abdullah Avcı da aynı şekilde Trabzon'a geldiğinde aynı şekilde eleştirilere gelmişti ama daha sonradan doğru işler yapmıştı. Biz de biraz ona yakın bir olguda devam ettik. İkinci devrede kolay kolay bileği bükülmeyen, 90 dakika mücadele eden, biraz da şöyle bir şey, yani çok maddi yukarılara gitmeden doğru oyuncuları devrede katarak eksiklerimizi nokta atışı yaparak birkaç tane daha alabilirdik. O da tabii ki 4 grup olduğu için devre arasında çok oyuncu bulunmadı. Aslında o 3 haftalık süre de bizim oyuncu bulma adımızı çok onlarla da geçirdik. İkinci devrede gerçekten keyif veren bir oyun oynadığımızı düşünüyorum.
Peki Hüseyin, sen bir şey soracaktın herhalde.
Yani hocamın zaten gittiği yerde başarısızlık olmaz. Öncelikle onu söyleyeyim yani. Hani hocam burada değil, biz hocamla yayında eleştirdiğimiz zaman telefonda da hocamla karşılıklı konuşmuşuzdur. Hatta yani konuştuğumuzda 1,5-2 saate giden telefon konuşmalarımız olur hocamla. Çok severim hocamla futbol konuşmayı. Futbol, tamam çok fazla futbol camiasında insan var ama herkes de futbol konuşulmuyor Abdullah.
Evet.
Hocam Süper Lig'de amatöre kadar her futbolcuya hakim, vakıf bir hocadır. Gerçekten işini çok sever. Hocamı takdir ediyorum. Gerçekten inanılmaz işler yaptı Hopaspor'da da. Bence sen topu hocama at, ben de araya gireceğim zaman gireyim.
Peki arkadaşlar sorularınız var. Ben okudukça buraya not alıyorum. Diyarbakır'la alakalı sorular var. Şampiyonluğuyla alakalı buraya not alıyorum. Ama biz öncelikle playoff'u konuşmak istiyoruz. Playoff'ta hocam Buca Arnavutköy ve Ofspor Malatya Yeşilyurt eşleşmesi var. Siz neler düşünüyorsunuz? Buca ligin en iyi top oynayan takımı olarak lanse ediliyor ama şampiyonluğu kaybetti ve bu psikolojiyle çıkacak maçlara. Arnavutköy Off, Yeşilyurt burada güçsüz gibi gözükse de playoff'ların hiçbir şekilde belli olmayacağı bir dönem var. Siz ne söylersiniz?
Ben şunu söyleyeyim öncelikle, gerçekten Şampiyonlar Ligi gibiydi bizim grup. Baktığınızda üstteki takımların harcadığı paralar ve miktarlar, oyuncu kaliteleri çok üst düzey. Bir de dördüncü grup biraz böyle çok güzel ve sert ve mücadeleci geçti son dakikaya kadar. Bizim gruba gelince gerçekten hem Diyarbakır'ı hem Bucaspor'u şampiyonluk yolunda sonuna kadar devam ettikleri, böyle hani tabiri caizse at başı gittikleri için gerçekten iki takımı da tebrik ediyorum. Keşke böyle bir şey olsa da iki takımı birden çıkartsalardı lige. Gerçekten Bucaspor'da
Puan ortalaması olarak da en başarılı iki takım.
aynen 2.3 civarı falan böyle baktığınızda son 1-2 hafta haricinde beraberlikler oldu. Baktığınızda bütün gruplarda çok iyi puan topladılar. Zaten bu grupların yıllardır bu liglerde çalıştığımız için 1,5 puan ortalaması playoff oynatır, 2 puan şampiyon yapar derdik ama bunlar çok daha üzerine çıktı. Hem Diyarbakır'ın kadro kalitesi olarak hem de Buca'nın hem oyun kalitesi hem oyun mentalitesi hem birlikte oynamanın uzun zamandır verdiği birliktelikle gerçekten şampiyonluğu hak edecek konumda oynadılar. Ama iş playoff'a geldi tabii ki. Bence bizim gruptan hangisi çıkarsa, yani bunu bütün samimiyetimle söylüyorum, diğer grup, ikinci gruptaki takımdan daha bence avantajlı olduğunu düşünüyorum. Yani dört takımda bence şampiyonluk şansı çok yüksek. Ben sadece şunu söyleyebilirim. İlk maçların skorlarına baktıktan sonra bence daha da netleşir yani kimin final oynayacağı. Ben bizim grupta...
Peki hocam, illaki favorileriniz de vardır ama.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Birinci işe geldiğimizde Arnavutköy Buca maçını değerlendireyim şöyle. Şimdi biz dördüyle de oynadık. Off'u off'ta yendik ikinci devre geldikten sonra. Malatya ile içeride son dakika gol yedik. Daha çok böyle oynamayan oyuncuları da denemeye çalıştık. 2-1'de son dakika yedik. Daha da farklı.
2-2 biten.
Evet, penaltı falan da kaçırdık o maçta biz.
İddianızda kalmamıştı o zaman sizin.
Aynen tabii ki ama keyifli bir oyun oldu bizim için. Çünkü neden derseniz rakip de çok iyi bir takım olduğu için. Hatta penaltı kaçırdık. Sonra 1-0 mağlup duruma düştük. 2-1 öne geçtik. Son dakikada gol yedik. Daha çok biz de oynamayan oyuncular oynatmıştık. Off'u orada yendik. Ondan sonra Buca'yla içeride 0-0 kaldık ama hayatımda oynadığım en zevkli ve güzel maçlardan biriydi. 3-4-0'da kazanabilirdik. Arnavutköy'le de içeride oynadık. Gol yedik erken, çok kötü bir gol yedik. Sonra gol attık. 2'yi de atabilirdik. Berabere bitti. Yani 3 beraberlik bir galibiyet aldığımız takımlara karşı şunu söyleyeyim.
Dördünün de değişik dinamikleri var. Mesela Buca takımı bence 3. liglerin en iyi pas takımı. Bu liglerde topu Buca aldığında yenemeyeceği takım yok gibi düşünüyorum ben. Ama onların da önde baskıda sıkıntılar yaşadı. Mesela ben Arnavutköy Buca Arnavutköy maçını izledim. 1-1 biten maçı. Birinci devre Buca Arena'da oynanan maçı.
İkinci yarının başındaki maçlar.
Aynen Mislikom'dan izledim. Zaten Buca maçının taktiğini de ben ona göre biraz orada analiz etmiştim. Zaten bizim squad'ımız da gidip izlemişti o maçı. Buca ilk yarı gerçekten 1-0 Arnavutköy maçında öne geçti. 2'yi kaçırdı, 3'ü kaçırdı. Belki verilmeyen bir penaltı pozisyonu vardı. Ama ikinci devre Arnavutköy Buca'ya 3. bölgede baskıya başlayınca Buca biraz dağıldı ve maç 1-1 bitti. Ben de dedim ki biz bu Buca'yı yeneceksek ya da bu şekilde bir planlama yapacaksak 3. bölgede kaleciden itibaren pasla başlattırmayacağız dedim. 90 dakika bu oyunu sergileyeceğiz dedim. Bunun için çok yüksek efor ve tempo lazımdı. Baktığınızda bu tempolara ulaştık. Son 10 dakika hariç 4-0, 5-0 olabilirdi maç. Çok keyifli bir oyun oldu. Buca çok kaliteli bir takım. Eğer Buca'yı birinci ve ikinci bölgeye çekilerek oynarsanız Buca her takımı yener bence. Böyle düşünüyorum.
Buca'nın ilk yarı Arnavutköy 1-0 yenildi. İkinci yarıda 1-1 berabere kaldı.
Evet.
Yenemedi iki maçta da.
Yenemedi ama ben şunu görüyorum. Biraz böyle final maçlarında koşu tempoları biraz daha az düşer. Daha stratejik konumlara bürünür maç. Daha böyle taktik savaşına doğru döner. Şimdi Buca'nın şöyle düşündüğünüzde bir stoper problemi var. Yalçın Heyecankaya çok bu ligler için gerçekten iyi bir stoper.
Geçmiş olsun.
Gençlik anlamında geleceğe de çok parlak bir oyuncuydu. Altındağ'dan Ankaraspor'dan beri takip ederiz. Geçmiş olsun, inşallah bir an önce döner. Bu anlamda Buca'nın problemleri savunma anlamında mutlaka Ufuk Er'i stopere çekip belki Alper Kaan Duru sağ beke çekebilir veya hoca başka bir alternatifler yapabilir. Ama gerçekten Buca'nın bir ön tarafı var. Yani Tunç Behram, Oğuz Aydın ve Berke'den oluşan, arkalarından işte Saruhan Fındıkçı, Enes Alışlar bazen bazen işte Yalçın abi. Gerçekten oynadıkça coşan bir takım. Coşkuyu verirseniz Buca her takımı yenebilir. O şekilde söyleyeyim. Arnavutköy'de müthiş mücadele eden bir takım. Gerçekten yaşlı ama çok tecrübeli bir takım olduğunu düşünüyorum. Özellikle kalede Mehmet Bayram olsun, diğer kaleci olsun çok tecrübeliler. Bir defa stoper anlamında baktığınızda Okan yıllardır bu liglerde oynuyor. Fuat bazen oynuyor, Doğukan oynuyor. İşte bunlar hep şampiyonluğu, playoff'u oynayan oyuncular. Sol bekleri Osman Bayrak, sağ bekleri diğer Onur var. İşte Kasımpaşa altyapından, Sancaktepe'den. Baktığımızda onların da elit bir kadroları var. Onların da ön tarafında Mustafa Acun sakatlanınca biraz sıkıntı yaşadılar.
Onur Ural.
O da geri döndü. Baktığınızda Umut Aydın Mustafa Acun ve Ozan Karabacak üçlüsüyle onlar da skor üretirse çok keyifli ve zevkli bir ben yarı final olacağını düşünüyorum. İlk maç skoruna göre bence işlerin biraz daha değişeceğini düşünüyorum. Eğer Arnavutköy bir farklı iki farklı galip gelirse çok avantajlı olduğunu düşünüyorum. Ama Buca'nın beraberlikle döndüğünde daha avantajlı olacağını düşünüyorum o grupta.
Peki. Peki Hüseyin, bu eşleşme hakkında senin düşüncen nedir? Buca, Arnavutköy.
Yani hocam zaten işin taktiksel boyutunu konuştu. Hani ben de en azından biraz mental kısmını konuşabilirim. Bucaspor sonuçta bir hayal kırıklığı yaşadı şampiyonluğu kaybettiği için. Ama bence şöyle bir avantajları da oldu. Onlar için şampiyonluk Edirne maçında gitti ve bir haftada lig maçı oynama fırsatı buldular. Yani bugün ikinci gruptaki Kütahya Spor gibi değerlendiremeyiz aslında Bucaspor bence. Bucaspor'un toparlanmaya bir fırsatı olduğunu düşünüyorum ben. Takım hüviyeti anlamında, futbolcular anlamında da zaten iyi bir takım. Sizin de dediğiniz gibi topla münasebeti çok iyi olan bir takım. Zor bir maç olacak. Arnavutköy'de tebrik ediyorum. Çıktıkları ilk senede bence çok başarılı oldular. Sinan Hoca da 52 Ordu'da ortalama gitmişti ama Arnavutköy'e iyi bir ivme kazandırdığını düşünüyorum. Güzel bir maç bekliyor bizi.
Peki diğer eşleşmeye geçiyorum. Yeşilyurt Ofspor. Kadir Hoca geçtiğimiz sene 2 puanla playoff'u kaçırmıştı. Bu sezon playoff'un içinde yer aldı. Geçen günlerde Twitter sohbette canlı yayınımızdaydı. Hocam nasıl değerlendiriyorsunuz? Size de yakın bir yöre.
Evet, tabii ki bize de çok yakınlardı. Sonuçta baktığınızda bütün hocalar, özellikle playoff oynayan bütün hocalar başarılıdır benim gözümde. Çünkü bizim grup gerçekten çok sert bir gruptu. Şimdi Of Malatya Yeşilyurt eşleşmesi de aynı diğer Buca Arnavutköy eşleşmesi gibi. İlk maçın skoruna göre daha çok değerlendirilebilecek ikinci maçın olayı. Ama Of içeride çok coşkulu oynuyor. Biz Of'la oynadığımız maçta gerçekten müthiş tempolu bir maç oldu. Özellikle Of'u biz daha çok ikinci bölgede durdurduk ve ondan sonra araya arkaya hiçbir şekilde alan bırakmadık. Çünkü gerçekten ön tarafı yani bu ligler için çok sprinter, atletik, müthiş. Bir Osman Şahinler, işte bazen Muhammed Kalkanlar, Emre Kalkanlar kenar oynuyor, santrafor oynuyor, değişik oynuyor. İşte bazen işte Mustafa Aydoğdular bu ligler için çok öndeki boşalan işleri çok değerlendiren oyuncular. Biz daha çok o maçta stratejik anlamda ikinci bölgede oyunu tutalım, biz onların arkasından eksikleri değerlendirelim gibi düşündük. Bizim planımız da gerçekten tuttu. İlk yarı 1-0 öne geçtik. İkinci yarı 2-0 öne yaptık. Hemen başında 2-0 yapmıştık. Sonra gerçekten onlar büyük bir güçle saldırdılar. Orada bir iki tane de gol kaçırdılar. Ama ondan sonra onu bertaraf ettikten sonra biz Of'u 2-0 yenmiştik orada. Ama Of'la oynamak çok keyifli bir oyun.
Off'la oynarken mutlaka yüksek konsantre olmak gerekiyor. Off'la oynarken taktik disipline çok fazla uymak gerekiyor. Çünkü çok aykırı ve değişik oyunculardan kurulu bir takım. Bir bakıyorsunuz çok atletler, bir bakıyorsunuz işte geriden iyi, bekleri iyi oyuna sokuyorlar. Mücadele güçleri bir defa çok yüksek. Malatya Yeşilyurt'a gelince de onlarla da bizim maçımız keyifli geçti. Onlar da ön tarafı müthiş skor üreten bir takım. Emre Gemici önderliğinde işte Akın Akman, Halil Çelik, işte Güney'i fazla kullanamadılar aldıktan sonra ama baktığımızda ön taraf daha çok skor üreten bir takım. Orta sahada işte Gökhan Payal'la Ayhan Gürüz biraz daha oyunu tutmaya çalışan ve savunma anlamında da bazen sıkıntılar yaşıyorlar ama hani baktığımızda onlar da bütçeli, maliyetli bir takım ve müthiş bir seri yakaladılar biliyorsunuz. O Diyarbakır maçında onların bir hafta önce, evet, o 3-1 yenilmişlerdi.
Of'a 3-1 yenilmişlerdi.
O zaman ya bir şey söyleyeceğim. Bu liglerde kimse Barcelona değil. Böyle özellikle 3. liglerde her maç kazanılmıyor. Böyle bir dünya yok yani. Ya da Manchester City değil yani. 30'da 30 yapamıyorsunuz. Çünkü günlük ve anlık performanslar etkiliyor. İşte saha şartları o bu. Müthiş gittiler. Yani gerçekten çok başarılı bir sezon geçiriyorlar. Ama onlar da biraz sonralara doğru düştüler. Belki bu da işte performans trendinde yukarı çizip tekrar düştüler. Belki tekrar playoff'a çıkabilirler. Bence çok keyifli bir dörtlü final olacak. Yani hani bazı gruplarda şu olabilir. Şu şunu yener de playoff oynar denir ama bence bizim gruptan Of da çıksa sürpriz olmaz. Buca da çıksa sürpriz olmaz. Arnavutköy'de çıksa bence sürpriz olmaz. Malatya Yeşilyurt'ta çıksa sürpriz olmaz. Oyunun kalitesi ve kaderini bence daha tecrübeli oyuncular karar verecek. Ve özellikle hani duran toplarda Of ve Malatya maçının bence biraz böyle kaderini çizecek gibi duran toplar.
Peki favoriniz kim hocam?
Ya şimdi favori anlamında bak.
Bir takım istiyorum ama. Köşeye sıkıştırmaya çalışıyorum. İlla bir takım istiyorum.
Şimdi teknik direktörlerin çok takımı olmaz bilirsiniz. İyi kötü biz sadece değerlendiririz. Maç bittikten sonra tabii ki benim bir takımım var. Sonuna kadar kendi tuttuğum takımdır ya da futbola ilk başladığım Bodrumspor'dur. Benim takımım Bodrumspor'dur. Ondan sonra Sakaryaspor'dur. Sonra da ekmek neredeyse biz oradayız. Yani problem değil. Ama şuna bakıyorum. Hani bazı gruplarda hani atıyorum mesela başka diğer gruba baktığınızda biraz böyle bak
Diğer grupta soracağım hocam. Oradan kimi bekliyorsunuz diyeceğim.
ya diğer grupta baktığınızda Kütahya büyük bir hezeyan yaşadı. Tekrar yine ama şöyle bir şansları var bence. Baktığınızda son hafta büyük bir, çünkü Hüseyin de daha iyi analiz eder. Travmatik bir duygu, performans ve psikolojik anlamda sıkıntı yaşadılar. Ama ben bunu Kütahyaspor'un lehine olduğunu düşünüyorum. Neden derseniz onları playoff'ta neden İskenderun'du. Yine İskenderun'la eşleşmeler bence büyük bir şanstır. Türk'te baktığınızda o bizi eledi, biz onu eleyeceğiz gibisinden ikili maçlar için bence baktığınızda Fethiye Kütahya finali gibi durabiliyor yani diğer taraftan gelen takım.
Fethiye Kütahya finali. Çok net takım alamadık. Hüseyin ben alamadım. Sözü sana teslim ediyorum. Yeşilyurt Ofspor.
Valla Yeşilyurt Ofspor'la ilgili diyeceklerim, ben hani geçen Kadir Hoca bağlandığında ona da söylemiştim. Ben Ofspor'un fizik kalitesini çok beğeniyorum. Yani misli.com'dan izlediğim kadarıyla gerçekten çok güçlü, çok dinamik bir takımları var. Yeşilyurt'ta ligin ortasında muazzam bir ivmelenme yakaladı yukarıya doğru ama sonradan onu devam ettiremedi. Özellikle OF'a kaybettikleri bir maç vardı. Yine Diyarbakır'la
3-3, 3-1'den 3-3 oldu bir anda maç.
aynen son 5 dakika 3 olan maç vardı. Ondan sonra zaten şampiyonluk yarışından koptular. Keyifli bir maç olacaktır. Yani Yeşilyurt'ta yatırım yapan bir kulüp. Abdullah, yani şimdi açık konuşmak gerekirse bir Ofspor'la Yeşilyurt veya Ofspor'la Buca'yı aynı kefeye koymak bence doğru değil. Yani maddi anlamda baktığımızda, kadro kalitesi anlamında. Ofspor daha mütevazi bir takım onlara göre. Yeşilyurt yatırım yapan bir kulüp. Ama işte yatırım işlemiyor playoff'ta. Playoff'ta mücadele işliyor. Fizik kalitesi olarak da Off güçlü. Ben açıkçası Off'u daha iddialı görüyorum diyebilirim. Öyle.
Ben de Off'u bu gruptan çıkacak olarak görüyorum. Off'tan final bekliyorum. Kendi beklentim bu. Benim favorim de Off Spor. Diyarbakır'ın şampiyonluğunu sordular hocam. Şimdi Diyarbakır'ın şampiyonluğuyla alakalı şunları da söylemek istiyorum. Nevşehir Belediyespor 90+5, Kızılcabölük 90+4 ve Malatya Yeşilyurt maçı 3-1'den 85. dakikadan sonra 10 kişiyle 3-3'e getirdi maçı. Bence Diyarbakır'ın şampiyonluğu burada aldı. 90 artılarda kaptı.
Hüseyin genelde bazen bütün programlarda aynı şeyi söylüyor. Son dakika golleri şampiyonluğu getirir. Bu zaten habercisidir diye.
Aynen.
Bence en büyük analizi psikolojik anlamda Hüseyin yaptı yani. Hep şunu söylüyorum. Buca da kazansaydı Diyarbakır şampiyon oldu. Çok tebrik ediyorum. Hangisi kazansaydı anasının ak sütü kadar helaldi bence. Çünkü müthiş bir yarış oldu. Şu önemli. Diyarbakır'ın daha böyle kadro kalitesi olarak hani 90'dan sonra maç çevirecek oyuncu potansiyeli çok yüksek. Yıllardır daha üst liglerde oynayan, işte aynı liglerde devam eden işte bir Okan Dernek, Fuat Gölbaşı, işte Onay Kutay Kurt, bazen Baran çıktı, bazen işte birçok oyuncu var yani skoru değiştirecek.
Emircan var. Emircan Bey.
Buca'nın bu anlamda baktığınızda işte Tunç Behram, Oğuz Aydın haricinde mesela daha çok gençle birlikte oynuyor.
Devre arasında transferi takviye yapmamaları onları biraz sanki.
Bence en önemli etken o oldu. Neden derseniz devre arası eğer Buca 1-2 oyuncu daha alabilseydi yarışta belki öne de geçebilirdi. Ama gerçekten Diyarbakır maçı da bizim çok keyifli oldu. Aslında tam tersi bizim takım 60'tan sonra Diyarbakır'ı yenebilirdik biz. Ondan sonra 2-3 tane kaçıran pozisyonumuz oldu.
Hocam ben Diyarbakır'ı programda da bahsetmiştim. Diyarbakır'ı İzlanda milli takımı, Letonya o tarz bir takıma benzettim. Yani siz de karşılaştınız. Ne düşünüyorsunuz? Uzun toplarla sürekli çıkıp hava hakimiyeti iyi olmasından kaynaklı.
Şimdi şöyle bir şey, inanır mısınız? Diyarbakır'ı analiz ederken bizim tek yapmadığımız iş bütün hafta boyunca duran topta birebir eşleşme. Atıyorum benim stoperim işte İşte Fuat Gölbaşı ile birebir oynuyor. Onay Kutay Kurt oynuyor. Diğer santrafor stoperle oynuyor. %100 biz 5 tane, bir de İbrahim As giriyordu mesela kafa toplarına. Özellikle duran toplarda. Birebir eşleşme bir hafta boyunca bunu çalıştık ve bununla alakalı analizlerimizi yaptık ve en önemlisi şu dedim. İkinci toplar çok önemli. Atıldı uzun top. Ondan sonra onlar vurursa bile o basketboldan düşünün, reboundları mutlaka biz almalıyız. Reboundları ne kadar alırsak o kadar etkili olduk. Zaten bir oyun şablonları var. İzlanda milli takımına ben de benzetiyorum onları. Bir de yani baktığınızda çok iyi duran top kullanan oyuncular var. Gerçekten de çok da basketbolcu gibi bir takım yani fiziksel anlamda iki stoperi uzun, Etemi uzun, işte Ferhat'ı yine uzun, İbrahim Has geliyor, Onay Kutay Kurt geliyor, birçok oyuncusu geliyor, kenar oyuncusu geliyor, Fuat Gölbaşı geliyor. 5 tane hepsi de böyle size'lı, müthiş uzun boylu bir takım yani. Bunlarla alakalı oynarken mutlaka bunların oyun tarzına yatkın bir oyun planı kurmak gerekiyor. Biz onlara mesela daha çok ikinci bölgede karşıladık. Neden derseniz verdik stoperlerin ayaklarına topu, biraz çekildik. Ama Buca'ya karşı tam tersi oynadık. Buca müthiş bir pas takımı. Kontrol pası bu kadar iyi oynayan, birlikte kompak oynayan bir takım yoktur. Onlara karşı da üçüncü bölgede baskıyla başladık. Hani dediğim gibi biz Diyarbakır'a da yenilmedik. Buca'ya da yenilmedik. Bizim alnımız ak, başımız dik. Herkese karşı biz en iyi oyunu oynadık. Bizim tek yaptığımız gereken maç analizi bence çok önemli. Hani biraz basketboldan söz edeyim. Benim de kökenim zaten basketbol altyapılarda. Kendim çok oynadım çünkü. Şunu söylemeye çalışıyorum. Her maçın ayrı bir hikayesi, her maçın ayrı bir mutlaka analizi ve oyun planı şablonu olmak zorunda. Ben bugün böyle oynuyorum diyemezsiniz. Bunu demeniz için 18, 15 milyonluk, 10 milyonluk bir takım kurarsınız. Atıyorum Diyarbakır gibi, Buca gibi öyle oynarsınız. Ama biz daha az bütçeli takımlarla ben şöyle diyorum. Ferrari ile bu iş biraz böyle golfü yarıştırma gibi bir şey yani. Biz o seviyelerdeki takımı yenmek için mutlaka hani Bielsa'nın da bir sözü var. Bu futbol bazen böyle ucuz paralarla yüksek bütçeli takımları yenilen bir oyun yani. Para oynamıyor sahada. Ama doğru taktikle oynamanız lazım. Ben Buca'yla oynuyorum. Hep aynı oyuncu. Ya da Diyarbakır'la oynuyorum. Aynı analizle ben buyum oynarım derseniz yenilir gidersiniz yani.
Peki Hüseyin Hoca, şimdi Cem Hoca biraz şov yaptı. Oyuncuların hepsiyle alakalı analiz bilgi verdi. Ne kadar hakim olduğunu gösterdi konuya. Hocam çok teşekkür ederim öncelikle bu konu için. Bodrumspor'a çalışmayı düşünüyor mu diye sormuş arkadaşlar. Yani fanatik Bodrumsporlu olduğunu söyledi. Artık çalışmayı düşünmez mi?
Hocam Bodrum'u baldan ikinci lige çıkarttı zaten. Hocamın Bodrumspor'da çok fazla emeği var. Bodrum'lu zaten kendisi de. Gerçekten şimdi yani ben dedim ben niye bu yayındayım? Keşke izleyici kısmında olsaydım. Hocam gerek yok yani hocam 3. bölge, 2. bölge ön alan baskısı falan maşallah taktik detay.
Şimdi
Gerçekten ben Cem Hocam'ın en çok işine olan saygısından dolayı çok fazla hocama saygı duyuyorum. Yaptığı işine olan saygısından çok da tebrik ediyorum. Yani bence bana konuşacak herhangi bir şey bırakmadı.
biz Hüseyin'le bazen böyle uzun süre sohbetler ederken hep futbolun işte içini konuşuruz. Yani taktiksel kısmını daha çok konuşuruz. Şöyle bir şey söyleyeyim. Biz Sultanbeyli ile anlaşmıştık. Sultanbeyli yanılmıyorsam 18 takımlı ligde 16. sıradaydı. 8 maçta 6 puanla. Ben hani gittiğimde başkanıma şunu söyledim. Ya dedim hani ben gittiğim bütün takımlara yarın Sultanbeyli Bodrumspor maçı oynansa ekmeğim için savaşırım Sultanbeyli için. Ama Bodrumspor'un bayrağını mutlaka nereye gidersem yanımda götürüp asıyorum. Orası benim ismimin önüne geçen. Tabii ki biz buralara hani 8. 9. profesyonel takımımızı çalıştırıyoruz. Bodrumspor sayesinde geldik. Çünkü oradan altından geldik, yetiştik. Süper amatörden buralara taşıyıncaya kadar çok uğraştık, çok emek verdik. Şimdi inşallah daha iyi bir yapılanma oldu, şirketleşme oldu. İnşallah PTT ve Süper Lig'de de oynar. Bir Alanya örneği gibi olabilir yani. Onun için gurur duyuyoruz Bodrumspor'un ne kadar yukarılara çıkarsa biz de seviniyoruz tabii ki.
Öztürk ailesi satın aldı.
Evet tabii ki.
Abdullah, bir de hocamın yeğeni var. Bodrumspor'da altyapı futbolcusu. İsmini hocama sorsana bir.
Evet hocam, ismi ne?
Efendim?
Bu ismi ne yeğeninizin?
Hüseyin Yiğit Karabacak.
<laughs> Evet.
Profesyonel yaptılar onu da geçen yıllarda.
Karabacak soy isminden kaynaklı değil mi hocam? Bunların hepsi.
Hayır. Yok yok, gerçekten yazları biz de buraya geldiğimizde çok iyi antrenmanlar yapıyoruz. Burada bizim çok yani ilerisi için çok da iyi olacak. 2004 doğumlu inşallah onun da iyi bir futbolcu adayı ileride iyi olur.
Peki. Hocam çok teşekkürler. Hüseyin, sormak istediklerim varsa ben sana bırakıyorum.
Valla ben kültürlendim, bilgilendim. Soracağım hiçbir şey yok. Çok teşekkür ederim Cem hocama yayınımıza katıldığı için, bizi kırmadığı için.
Hocam çok zevkli bir yayın oldu. En azından oyuncu gruplarıyla alakalı, biz de takımlarla alakalı her hafta yorum yapsak da şimdi detaylı analiz kısmında biliyorsunuz her maçı izleyemediğimiz için bu kadar analiz bilgisi sahibi değildik. Şu an en azından bizim de kafamızda bir şeyler oturdu. Bütün takımlara da başarılar dilerim. Size de çok teşekkür ederim hocam.
Biz teşekkür ederiz.
Bu arada anekdot,
Çok
Güney Tutçuoğlu Yeşilyurt'tan ayrılmış. Bunu söyleyeyim.
öyle mi?
Evet, onu biri yazmıştı, ben söylemeyi unuttum.
Yok biz de demek ki.
Anekdot olarak.
Bizim maçta sonradan girmişti. Son 2 hafta önceydi. Biz onlarla oynadık.
Doğrudur hocam. Şimdi mesaj geldi, ayrılmış yani.
Evet. Yani lig bitmesinden 2 hafta önce bizim maçta yanılmıyorsam 75-80 civarı falan oyuna girmişti. Ha, sonuçta bu ligler için çok önemli bir oyuncuydu. Demek ki bazen böyle şeyler oluyor. Futbolun zaten doğasında bu oluyor. Ama yararlanamamışlardır inşallah. Baktığınızda Aksaray'da çok iyi bir ilk devre geçirmişti. Bir sene önce de çok iyi sezonlar geçirmişti.
Diyarbakır'da oynamıştı herhalde.
Şunu söyleyeyim, çok keyifli bir yayın oldu. Ben şunu da beklerdim mesela şimdi. Şuradan sizin aracılığınızla da söyleyeyim. Mislikom'da aynı saatte maçlar ve yani hangisini izleyeceğiz ya da bu statlara giriş mutlaka hep sıkıntılar oluyor. En azından pandemideyiz şu anda, sokağa çıkma yasağındayız. Keşke böyle 3-5 arası 15-17 gibisinden maçları da koysalardı da hep beraber herkes izleseydi en azından daha iyi yorumlar yapılabilirdi. Belki bir tanesini izleyebileceğiz. Ya da atıyorum bir tanesini de işte kaydedeceğiz, sonra bir daha izleyeceğiz. Hani daha bence bunu günlere yayarak da yapabilseydi Türkiye Futbol Federasyonu daha da güzel olurdu bence.
Hocam en azından Mislikom maçları yayınlıyor. Ona şükür.
<laughs> Aynen.
<laughs> En azından ona şükür.
Herkes bir maç ona göre yorumlarız inşallah.
İzleyebileceğiz. Evet. Öyle paslaşacağız artık. Arkadaşlar çok teşekkürler. Yorumlarınıza katıldınız. Bizleri de kırmadınız. Yayınlarımız devam edecek. Twitter sohbet kısmında da yayınlarımız olacak arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese.
İyi akşamlar, hayırlı Ramazanlar.